Buradan balyozu vurursanıza ya.
Aramızda.
O hilti değildi.
Yılların Hilti'nin sesiydi o.
O hilti değildi.
Vallahi Hilti'nin sesiydi.
Allah seni kahretsin.
Bir saniye.
Balyoz nerede?
Gaz Hilti'nin sesi oğlum o işte.
Oğlum şaka değilmiş lan. Çatır çatır osuruyor.
Bozar mı?
<laughs> Osurursun ha. Bismillah.
Dur lan. O zaman nasıl yaparız? Adıyaman'a nasıl geleyim ben?
Adıyaman'a gelmene gerek yok. Adana'da buluşalım baba ya.
Peki Adıyaman'a gelirsem seni öpebilir miyim?
Senin ananı ne biçim konuşuyorsun lan babandan?
Ama bir şey diyeceğim Hazan, sen şimdi beni üzüyorsun.
Baba ben terbiyesizlik la ben ama sen ya.
Hazan sen beni üzüyorsun şu an.
Konuşma.
Beni üzüyorsun şu an, hakkın yok buna.
Hakkını
Hazan ya bak neredesin şu an? Adıyaman'da neredesin?
Adıyaman'da.
Ne Adıyaman? Herif ki evrene karıştı bir anda anasını satayım.
Benim babam geçen bana şöyle bir cümle kurdu. Oradan bizim ailenin ve benim soyumun yatırımcılıkla alakalı durumunu anlayın isterim. Bana geçen dedi ki
Çok popüler bir iş var bence amına koyayım.
nedir dedim. Bana şey dedi.
Lokmacı.
Hala onu popüler bir iş sanıyor ve kendi keşfettiğini sanıyor. Hatta şöyle bir cümle kurdu.
Aslında bütün gemileri yakıp bir lokmacı açacaksın ananı sikeyim.
Ben isterseniz ürünü rica edeyim. Peki bir şey diyeceğim. Şu Martı'da telefonunu nasıl düşürdüğünü Oğuzhan Uğur gibi anlatmak ister misin?
Bir şey diyeceğim. Dur. Martı'ya bindim. Telefonu düşürdüm. Amına koyayım çocuğu sus da anlatayım mı? Anlatma. Martı'da düşürdüm telefonu. Telefon düştü. Ben de sonra gittim bu telefonu aldım. Çok alakasız. Ama telefon düştü. Geç. Aa, önce Efe.
Ben mi ısırıyorum?
Efe Uygaç misafirimiz çünkü. Abi şimdi ısırdı. Sinan abi.
Abi bir yutağa düşseydi var sana.
Abi dur bir karbon monoksite dönüşsün ya. Sen de gitsen.
Ya ben siz gidilmemesi lazımdı bence yani.
Baba neden patron?
O ananı s**erim ha.
Ananı o kadar suyu kim koydu? Oğlum o patlayacak. Ay, Rıdvan abi kaç kaç. Rıdvan abi!
Tamam sakin.
Tamam şimdi asıl oldu.
Senin alkolü bırakman gerekiyor.
Hu hu, sıfır alkolüm.
Yok yok vallahi bırakman gerekiyor.
Sıfır alkolüm. Eşek sıfır alkolüm.
Koyayım zaten alkolden değil bu. Dünden kalan bizi bu hale getiriyor. Şu an alkollü olsan demek ki.
Ben şu an gayet iyiyim. Abim yapma yapma.
Elin de patlar.
O istiyor ki mesela sigortadan alsın parayı. Yüzüm alev alev yansın. Öyle bir şey olmayacak.
Lan zaten yarım.
Gün doğarken ki sokak lezzetleri Adana o zaman bici bici.
Güneş doğarken ardından tepelerin batsını s**kim bütün Talat abilerin. Ama.
Ha buna olmaz. Biraz da üstte balyozla vur da şey olayım amına koyayım. Yok ya, yok be, ikiye katlayıp nasıl gireceğim ben buna?
Abi tepeleme gidebilir misin?
Ya çok güzel olurdu.
Evet olabilir, mantıklı.
Altını şer.
İncisi ya.
Sen nasıl kazandın oğlum oyunu ya?
Niye kazanamayayım ki ben, mal mıyım?
Hasret Bey oradan şey veriyor ona. Diyor buna vur. Ayıptır ya. Aa.
Ayakları buna sok abi gel.
Tamam onu da kafamdan geçir.
Olmadı böyle istediğim gibi ya.
Nasıl olmadı ya?
Şurayı da sok, şurayı da. Bas biraz, bas bas.
Lan! Alo! Bu ne lan?
İyi misin abi?
Tamam al, para senin burada, alabilirsen.
Hadi testere yedi haydi.
Yapma yapma.
Senin cebinden ne ara 100 lira çıktı?
Ya yine Kinder sürprizimden bir gün böyle bir şey çıksa keşke.
Para mu?
Allah'ım nerede o şans?
Patron, şunu
Kullanıyor musunuz Bilal Bey?
Hayır, kullanmıyorum.
Kuzeniniz mi açtı? İki sefer denk geldik.
Evet.
Tamam.
Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi.
Devam. Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına. Peki bir şey diyeceğim sana. Bir şarkıyı sen mi daha çok yanlış söyleyeceksin yoksa ben mi?
Ben çok yanlış söylerim.
Söyle.
Ben adamı s**erim
Söyle. Diş, sana bambilimbo, bandaronce, tutma çıkarı, birkaç kokaçı, birkaç inçe. Kim yanlış söyledi?
Ben oğlum.
Lan bir tane karar vereceksin.
Haşki gişko. Ben bundan sonra düşünen adam heykeli. Benden başka bir sik olmaz bu saat.
Başka bir yanlış. Bir şey yok, bir şey yok.
Abi niye böyle yapıyorsun? Gözüne geldi zannettim.
Bunlar kızım işin eğlence kızım. Mesut nerede? <laughs> Ya sen manyak mısın oğlum? Ama sana bir şey... Ben de bir ıslak mendil alayım ya. Mutasyona uğrayacağım şimdi. Ha, Rıdvan abi yaladıktan sonra ananı Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Abi niye elimizi yaladın ya?
Ben de istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
1, 2, 3, 4 tamam.
Daha da katlanamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam.
Son kez
kandıramazsın beni.
Hemen sonra geldi. Gelmeyecek zannettim. Tatlı biber sandım. Oo! Su mu vermeyin, su mu ver. Koca Doğuş grubundan 1 terabaytlık PlayStation mı istedin abi? Bak kafamı duvara vuracağım şimdi ya.
Yok, miktar yazmadım. PlayStation'da yazdım.
Nargile istedim hem de ışıklı.
Hem gönlünden ne kopardın bir şeyler.
Alo Rıdvancığım, sana Doğuş grubundan özel bir nargile takımı gönderdim.
Sana veriyorum.
Üfleyince Porsche'ye dönüşüyor, beni ara.
Sen şey Ferit abiyle... Ferit abi nereden çıktı ya?
Bir dakika.
Ertan'ı hatırladın mı?
Meğer.
Ertan'ın bu arada eski bir Doğuş grubu çalışanı oldu. Ananın kini. Ertan eski bir Lamborghini.
Lamborghini, Lamborghini.
Ben gideyim.
Rıdvan abi son söyleyeceğim bir şey var mı?
Beni bir daha böyle bir skece çağırırsanız sizi skeçlerim.
Evet.
Ben gidiyorum.
Senin de Twitter'ını
Onu al, onu al, onu al. İcra dosyası bu. Ne bu? Açık baba tepeden.
Ya dedesine mektup şey yapıyor sanki ya.
Kusmuk torbası.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Allah çarpsın para. Allah çarpsın para. Allah çarpsın para. Ben seçtim değil mi? Ben seçtim. Hayır.
Sıra Mesut'undur.
Hayır.
Otursana abi ama.
Sakin ol.
Para. Gel gel görsün şunu. Oo bayağı para.
Balya balya. Balya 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 balya. Balyalanıyor.
Çök çök. İnşallah sahtedir.
Sana bir şey diyeyim mi? Öyle bir gerçek ki babam usulü sayacağım.
Benim ikinci paralel evrenim yollamış bunu. O lavuktan kurtul, bu parayı da yol parası yap, acil 2050'ye gel.
Patron da heyecanlandı. Çökecekler bize.
Bu çocuk kim biliyor musun? Bu çocuk kim? Benim şeyim birebirim olan videoda kullandığımız çocuk. Benzerler videosunda gözüken. Birebir bu para benim lan. Ne ama?
Hayır, hayır. Onu değil patron. Baba çalıştır, ekstra kamera çalıştır. IMAX, IMAX ne var? Bu para Ali abime. Belki borçların bir kısmını kapatır. Bak, bak, bak. Hepiniz bakın. Hepiniz bakın. Kadir görüyor musun? Kadir görüyor musun? Kadir hemen hemen sana 200-300 verdim. Cihan al yolluk yap baba. Aldık. Patron bu sen her zaman her zaman yardımcı olun. Osman.
Ya adam kadın kıyafetiyle para sayıyor. Ne oluyor?
Bora Bey. Aşağıya da verin 300 lira ha. Hemen oturalım.
Aa.
Aa dur partnerime de şöyle bir 200 atayım. Harbi gerçek lan. Bak Osman'a. Harbi gerçek lan.
Ofise bak, ofise bak, züğürt yuvası.
Harbi gerçek 100 lira lan bu.
Patron ne falan yoktu.
Sen zaten en son ne zamanı hatırlıyorsundur ki geçmişin posasındaki alkol kalsa en son 4 ay önce hatırlıyorsun.
Dünü çok güzel hatırlıyorum. Dokunmadan konuş. Dünü çok güzel hatırlıyorum.
Ne sanki bana nuru masaj yapmış gibi üstümde mi kaydın?
Dün çok güzeldi elektrikler kesildiğinde.
Ay.
Ne iyi. Oturduk sohbet ettik be.
Nesi
Ay abi ortam.
Rap şarkı çıkaran YouTuber yayıncılar.
Evet. Berk Can Güven denen vatandaş.
Doğru.
Elanur. Doğru. Enes Batur denen vatandaş.
Doğru.
Rıdvan abi sayılıyor mu ya?
Rıdvan abi olur.
Sayılır.
Bizim cücemizi kullandı adam ya. Bak şimdi.
Bizim de sevdiğimiz bir abimiz.
Efe Uygaç.
Efe Uygaç bravo.
Tamam.
FG. Satıyor parayı.
Is it rap or...
Başka? Başka?
Pango kasmayalım daha 50 soru var.
Rain Man rap sayılıyor mu gibi soruları size
Doğru. Bak şimdi Orkun Işıtmak.
Doğru.
Diş parçası. Herkes diş parçası yaptı. Diş parçası.
Mertcan Bahar şarkı yapmıştır kesin ya.
Yapmış mıdır? Zaten yaptı Reçkol'le.
Tamam o zaman sayılıyor.
Allah kahretsin bana niye söylettiriyorsun ya?
Aynen öyle.
Sıkıntı yok. Bütün kardeşlerimiz diz parçası yaptılar. Ben Baturay Anar demek istiyorum.
Oho!
Tanır mısın?
Hatırlayamazsın be.
Doğru.
Nostalji makinesi.
Gece Baturay kafanıza sıkacak. Sizi rehin alacak.
Ben daha bilmiyorum abi.
Dur bir düşünmem lazım. KSI bro.
Tamam kabul ediyorum ben.
Logan Paul.
Tamam.
I Show Speed.
Doğru.
Biz artık rapten de düz şarkı çıkarana kadar gidiyoruz. O kadar yani.
Nimpea.
Hangi şarkı?
Yayıncı, Türk yayıncı kendisi. Bir tane de rap parçası var. Çok taze.
Var mı?
Çok olmaz mı? Hemen kontrol etsin lütfen Red Bull ekibi. Var mı yok mu?
Kai Cenat.
Kaysenet.
Allah Allah.
Kaya Giray. Kaya Giray.
Of.
Kaya Giray. İlk YouTuber, şarkıcı, rapçi, mepçi. Ak.
Harbiden.
Ak.
Road to Shaw. Evet, %100.
Jahrein. Kontrayı disledi.
Nasıl ya? Neler oldu?
Kontrayı disledi.
Bu ülkede neler oldu? <laughs> Derin rap.
Toby.
Toby.
Filmler ve Filmler YouTube kanalı kendisi Türkiye'de filmleri eleştiren bir kanal.
Daha var.
Hayır, böyle bir şey kabul edemem.
Yapıştır cevap, yapıştır. Var bir tane daha. Devam.
Böyle kabul edemem. İsim, isim, İsim.
YouTube kanalı. Taha. Adı Taha.
Evet, Taha.
Taha Ulusoy.
Taha Ulusoy. Doğru cevap. Hadi.
Biz buraya zor geldik abi zaten.
5,
Yoksa bir cevap daha, bir tane daha üfüreceğim ağızdan.
4, 3.
Bezinga. Bezinga. %100.
Doğru cevap.
Kafalar.
Kafalar.
Doğru.
Dur beni geri geldim.
3, 2, 1.
Bu sahne bizim, sana son verdiğim oldu.
Ver artık puanı be!
Ver ve Distortion 20 puanı kazanıyor.
Kuzuyla karıştırma ye.
Tebrik ediyorum harbiden de.
Kafalar.
Evet.
Kafalarım
Hak ederek aldım.
Ya.
Hey beyler.
Çok enteresan oldu.
Yo.
Ya bak sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor. Bırak abicim, bırak bırak. Lan bırak! Bırak! Bırak!
Annem ne sanki ya?
Ulan ne? Anama bir daha, anamın ağzını ağzını Allah! Anamın üstüne ağzını Allah!
Beyler, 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 beyler.
Anamın üstüne ağzını Allah!
Beyler.
Anamın üstüne ağzını Allah!
Beyler, ha ha ha. Kırmızı kart vereceğim sana ama. Ha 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 ha.
Ananı 20 bin! 20 bin! 20 bin! 20 bin! Yemin ederim 3 tane 20 bin! Oh! 20 bin! 3 tane 20!
Bak 20 20 20 bak.
Bunu aşağıda 50 liranın hesabını yapıyoruz lan. Ya ne g***lensin ya.
Kuntis bir herif.
Lan 50 lira için seni bıçakladım aşağıda.
Ben bu.
Haydi.
Dur, şimdi mi girdin?
Kayıttaydık a**ına koyayım.
Arıyor babam arıyor, gel gel gel. Efendim baba.
Oğlum bu Ali'nin ellerini ojeli gördüm. Oğlum Ali savaşçı bu amına koyayım ya.
Artık savaşçı değil babiş. Babuş! Ben gidiyorum. Tamam, arayacağım seni, görüşürüz.
Babam
Babam bir Nokia 5110'a kahpe demiştir bu dünyada. Bir de navigasyonun sesine. Bir gün biz sete giderken Garipçe köyünde kaybolduk. Babamın da altında 4x4 bir araba vardı. Ya böyle navigasyon seni çok saçma sapan çamurlu bir yola sokuyor. Babam dışarıdan yola baktı. Böyle kafayı salladı. Baba dedim, buradan gösteriyor navigasyon da buradan araba geçmez ki dedim. Çamur bu yol falan. Babam böyle yaptı.
Amına bile koyar.
4 saniye sonra çamura saplandık. Araba kaldı böyle. İndi bana bağırıyor.
O kahpeyi konuşturma diye sana kaç kere dedim amına koyayım. Çamur lan burası. Araba çamurdan geçer mi amına?
Sonra yolda kimi gördük? Dizimizin yapımcısını. Otostop çektik, bizi arabaya aldı. Adam dünyanın en mutasip adamlarından biri. Küfürle, kafirle hiçbir alakası yok. Düzgün bir adam. Arabaya biner binmez böyle yaptı adama.
Ya koyayım ya, bu çamur mamur bu nasıl bir yere getirmişsiniz bizi? Ya nasıl?
Baba anısı da anlatıldığına göre video 3 milyonu geçsin.
Tamam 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 tamam, kapatın.
Nurik Nurik.